MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ayhan Bora Kaplan suç örgütüne yönelik soruşturma kapsamında Ankara Emniyetinde görevli 3 isim görevden uzaklaştırılması ile ilgili konuştu. Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir dedi. Bahçeli, hedef MHP, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir ifadesini kullandı.
Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. Nitekim hedef Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ayhan Bora Kaplan suç örgütüne yönelik soruşturma kapsamında Ankara Emniyetinde görevli 3 ismin görevden uzaklaştırılması ile ilgili konuştu.
Gizli tanık ifadeleriyle şerefli isimleri karalama kumpasını ve tecelli eden millet iradesini gölgeleme arayışını himaye eden ve buna hizmetkarlık yapan kim varsa haindir, haşhaşidir, emniyet ve yargı ve medya uzantılarının tepesine binilmelidir. Maşa kullanıp sütre gerisine saklananların hepsini takip ediyoruz. Olan biten tüm kanun dışı irtibat ve ilişki ağlarının farkındayız.
MHP lideri 17-25 Aralık vurgusu yaptı.
17-25 emniyet ve yargı ortaklığı darbe girişiminin tekrarını planlayarak boyun eğersek, boyumuz devrilsin, göz yumarsak gözümüz çıksın, eyvallah edersek de kanımız kurusun. Bakalım temiz eller operasyonu nasıl oluyormuş? Hepsini göstermek, hepsini yaka paça içeri tıkmak da hukuk devletinin varlık ve şeref konusudur.
MHP Genel Başkanı grup kürsüsünden Eurovision tartışmalarına da tepki gösterdi.
Bir yozlaşmanın teyidinden başka bir şey değildir. Eğer bunun adına çağdaşlık deniyorsa biz de diyoruz ki batsın böyle bir çağdaşlık anlayışı. Marjinalliğin dozajı korkunç düzeylerdedir.
Bahçeli ekonomiye de ayrı parantez açtı. Çiftçilerin ÖTV, KDV sorununa neşter vurulmalıdır dedi.
Bizi doyuran çiftçilerimizin doyması için ÖTV ve KDV sorununa neşter vurulmalıdır. Gübre ve mazot desteğinin bütçe imkanları dahilinde yükseltilmesi dileğimizdir.